Tebrik ediyorum. Çok güzel sordun. Memnun kaldın mı kardeşim?
Eyvallah sana. Yok.
Herkese selamlar arkadaşlar. Umarım iyisinizdir ve keyifler yerindedir. Ben Ahmet Karadağ. Bu içerikte dostum Ahmet Burak Çakıcı Matrix ve motivasyon videoları ile ilgili bana aklından geçen soruları yöneltecek. Ben de o soruları cevaplayacağım. O halde başlayalım. Hoş geldin abi.
Hoş bulduk abi.
Evet abi, bugün dedin ki az önce içeride salonda Matrix ve motivasyon videoları ile ilgili bir konu konuşuyorduk. Düşüncelerimizi birbirimize iletiyorduk ve Ahmet dedi ki hadi dedi bununla ilgili video çekelim. Videonun karşısında da söyler misin? Dedim ki abi bizim fikrimiz hürdür ve herkese açıktır, niye söylemeyelim?
Doğru.
Bu konular hakkında aslında konuşacağız. Buyur abi, sendeyim. Soru bir, başla.
Okey abi. Önce bir şundan başlayalım bence. Devam gelecektir diye zannediyorum. Matrix'ten kaçma üzerine sürekli bir içerikler, sürekli bir akım, bir şey var. Kitaplar, videolar vesaire. Böyle bir şey var mı? Matrix diye bir şey var mı? Matrix'ten kaçmak bir hayal dünyası mı yoksa gerçek mi?
Abi Matrix aslında olayı bir filmle beraber başladı. Kırmızı hap ve mavi hap durumuyla beraber aslında insanlar bunu biliyor ve hepimiz de biliyoruz. Kırmızı hap nedir? İşte mavi hap alırsan şu anda günündeki yaşadığın gibi yaşarsın ve hayatına devam edersin. Kırmızı hapta ise bir farkındalığa geçersin. İşte sana sosyal medyadan dayatılan, haberlerde dayatılan veya toplumun iş düzeninde sana dayatılan sistemden çıkarsın. Maddi olarak atıyorum kendi pasif gelirlerini oluşturursun. Kenara köşeye para atarsın. Bir süre sonra kendi girişimini ortaya koyarsın ve finansal özgürlüğüne erişirsin. Yani 8-6 düzeninden çıkarsın ve kendi hayat dinamizmini oluşturursun. Aslında şey gibi %1'lik kesime dahil olmak kırmızı haptır gibi geliyor bana oradaki kurallar dahilinde. Aslında Matrix budur. Bundan başlayalım. Sorun abi şeydi yanlış hatırlamıyorsam. Matrix kavramı var mıdır? Bence vardır. Hani buna Matrix demezsek de başka bir şey derdik. Ama buna biz Matrix dedik. Zamanında bu filmi izledik. Böyle bağdaştırdık ve bunun üzerinden aktı olaylar. Güzel de oldu. Hani aklımızda bir şeyler de canlanıyor artık Matrix deyince. Evet vardır.
Abi peki şimdi içeride şöyle bir muhabbet döndü. Biz o yüzden buradayız şu anda aslında. Matrix'ten kaçmanın eyvallah var olduğunu ama bunun üzerine olan içerikleri çok sert bir şekilde eleştirdin. İşte ne bileyim yok hayal satıyorlar, yok böyle bir dünya yoktur, carttı curttu. Ya biraz bunu aç abi.
Evet.
Yani bu düşünce sana nereden geliyor? Matrix'ten kaçmayacaksak bizim hayat gayemiz ne olacak? Ben biraz bunları senin ağzından merak ediyorum.
Anladım abi. Çok güzel sorular. Birinci olay şu. Ya çok fazla motivasyon kanalları ve motivasyon videoları var. Tamam biz buradan güzel sözleri görelim, buradan motive olalım ama ya öyle şey ki yani sanki insanlar şey sanıyor. Belki bu arada motivasyon kanallarının amacı da bu değildir ama onlar oradan hype oluyor. Bu güzel bir şey. Evet birçok zararlı kanal var. Bunların yanında motivasyon kanalını zararsız ve faydalı bir şey. Ama olay şu. Hani motivasyon kanallarındaki veya çoğu motivasyon videolarındaki amaç şu. Abi işte ben 9-5 çalışıyorum. Aklımda da bir fikir var. Atıyorum işte kendi giyim markamı kuracağım. Tamam. İstifa ediyorum. Kenarda köşemde olan paramla direkt giyim markasına girişiyorum. Abi bir dur ya. Senin idame ettirmen gereken bir hayatın var. Veya ailene destek oluyor olabilirsin. Veya farklı sorumlulukların olabilir. Sen direkt tüm gelirini kesiyorsun orada. Tüm gelirini kestikten sonra da bir işe yatırım yapmayı planlıyorsun. Ama o yatırımdan sonraki süreci sen planladın mı mesela? Bu ülkede ne kadar vergi verdiğini biliyor musun? Veya bir iş yapacağın zaman atıyorum ürün üreteceksin. Ne kadar komisyon vereceğini biliyor musun? Atıyorum bir yerde satacaksın, bir site açtın, bir e-ticaret pazar yeri aldın vesaire falan. Burada ne kadar komisyon ödeyeceğini biliyor musun? Pazar hedefini belirledin mi? Sence ne kadar satabileceksin ve senin gerçekten o işinden daha fazla mı bir gelir getirecek sana? Hadi bir sene kendini idare ettin. Diğer senelerde ne olacak? O yüzden benim karşı çıktığım şey bu aslında. Motivasyon videolarında vur kır parçala bu maçı kazan gibi bir şey diyorlar ama halbuki dünya vur kır parçala bu maçı kazanla ilerlemiyor. Planla, hedefle ve sakin, sabırlı bir şekilde ilerliyor. O yüzden bizim aslında hedeflerimizi yıllara, aylara, Q hedeflerine bölmemiz lazım ki bunları gerçekleştirebilelim. Yani dünya vur kır parçala bu maçı kazandan ibaret değil arkadaşlar. Benim karşı çıktığım şey de bu aslında. Tamam, biz yine kendi işimizi yapalım. Bir yandan pasif gelirlerimizi oluşturmaya bakalım. Tamam, bunu yapalım ama işimiz de bir kenardan devam etsin. Oradan bize kaynaklarımız aksın. Daha sonra kendimizi hedefimiz veya isteğimiz olan alanda geliştirelim, ilerletelim. Ondan sonra yapacağın kartı yap, kırmızı kartını çek, çıkar, göster. Ama daha dur yani hani belki daha kendi işini bile öğrenmemişsin. O motivasyon videolarıyla hype'lanıyorsun, giriyorsun. Sonundaki aslında sonuç çok memnun etmiyor gibime geliyor beni. Son videolarının amacının yanlış algılandığını, bunun sonucu olarak da kırmızı hapın tam doğru noktada doğru etkiyi oluşturamadığını veya farklı düşüncelere sebep olduğunu inanıyorum.
Abi özetle senin yorumun biraz daha analiz edip, daha akılcıl yaklaşıp girmek bu topa. Ama ben de sana şöyle bir şey soracağım. Sen de aslında bunların bir zararı yok dedin. Bunca boş içerikler de yanında ama yani neticede bunların harbiden ben sana tekrar şöyle bir soru yönelteyim. Bunların bir zararı var mı? Neticede şundan mütevellit. Biz bir çoğumuz, %99'umuz bir sistemin içerisindeyiz ve bu sistem tüketim üzerine. Matrix'te bize bu kırmızı hap dediğimiz olay bize üretim, yani ne bileyim hani o tüketimden kaçmayı, herkesin böyle bir kısır döngü içinde bulunup herkesin birbirinin kopyası olması ki bunun üzerine çok güzel gerçekten yapımlar var. En baştan zaten bu Matrix'ten çıkıyor her neyse ama çok güzel başka yapımlar da var. Ya bunun yanlış anlaşılsa bile vurgu parçalı tamam hani biraz daha analiz etmeden, daha çok akılcıl bir yöntemle değil ama en azından sürekli bu düşünceyi karşı tarafa empoze etmek, böyle bir mücadele ruhunu benimsemek, düşüp kalkıp her neyse ya bunun içinde olmanın sence bir yanlışı var mı? Ya bunu eleştirmeli miyiz? Yok ya da buna nasıl yaklaşımda bulunmamız lazım?
Abi öncelikle şuna cevap vermek istiyorum. Ben motivasyon videolarının bir zararı yok demedim. Aslında şunu getirmek istedim. Abi bu kadar berbat içeriğin yanında motivasyon içeriği tabii ki de daha beyaz kalıyor. Daha masum kalıyor ama anlaşıldığı noktada farkındalığımızı oluşturmamız lazım. Sen şey diyorsun abi, evet bunları alsak bile hayatımızda yine de pozitif etki oluşturmuyor mu?
Şöyle, eğer ki sen hayatında dönülmeyecek veya hayatında kritik giriflerde yanlışlar yaparsan bu kişiden kişiye değişecek şekilde bazı potansiyel dertler de oluşturuyor aslında. Dediğim gibi sen orada daha hazır olmadan motivasyonel olarak bir gaza gelip bir işe girişirsen kırmızı bayrağı çekersin abi, orada patlarsın. Benim aslında burada değinmek istediğim olay bu. Bunun yanında da evet hani şey değil bu. Mesela sporda bir ağırlık kaldırırsın, yanlış hareket yapıyorsundur, yanlış yerin gelişir, problem olmaz ama kariyerinde yanlış bir şey yaptığın zaman onun telafisi biraz daha uzun sürüyor. Bu sebepten dolayı da bir yandan kendini geliştirirken, bir yandan pasif gelirlerini biriktirirken, bir yandan hedeflediğin alana odaklanırken bir yandan da kendi işini alıp yapıp o alana yürümen lazım. Ha buradaki soru şu olabilir. Kardeşim bizim o kadar vaktimiz mi var? Kardeşim diyeceğim ben de o zaman vaktini ona göre planlayacaksın. Ona göre uyuyacaksın. Atıyorum 1-2 saat ona göre kendinden pay bırakacaksın veya erken uyanacaksın veya geç yatacaksın ki istediğin alanda kendini geliştir. Oraya yürü. Zaten en büyük başarılar da hedefler de bunlardan perçinlenerek doğuyor ve birleşiyor. Ben böyle olduğunu düşünüyorum.
Abi yine de biraz tabiri caizse hani büyük kumar büyük kazandırır ya. Bak haklısın, hani şey olmaması lazım. Böyle çok kendini motivasyonunu kıracak şekilde olsun ya da çok hayatta seni yanlış pozisyona sokacak kadar bir yanlış yapmamalısın. Eyvallah. Ama aslında büyük kazançlar da böyle büyük kumarlardan büyük bir risk almaktan geçmiyor mu? Yani ben sadece şunu düşünüyorum senin cümlelerin karşısında. Gerçekten bunların hepsini bir şey böyle bir safsata olarak mı tanımlamamız lazım? Yani biz bu içerikleri eleştirmemiz mi lazım? Yoksa bunları evet bir tık daha akılcıl yaklaşmak, yani anlık bir heves gibi değil. Çünkü neden? Sen bir gün iki gün çalışabilirsin eyvallah ama üçüncü günde salacaksın. Hani gerçekçi bir çalışma planı dökmen lazım ya da patlarsan bu sefer tamamen patlayacaksın. Ama yine de ben hani Matrix'ten kaçmaya yönelik içerikleri ne kadar eleştirmek doğru, ben burada sana katılmıyor olabilirim.
Abi çok güzel söyledin burada. İşte evet dediğin gibi büyük riskte büyük getiri vardır. Benim hedefim bu riske girerken aslında akıllı yaklaşmak. Sen az önce dedin ya abi akıllıca yaklaşmaktan bahsediyorsun. Abi ben akıllıca yaklaşmaktan bahsediyorum. Körü körüne bir motivasyon videosundan veya motivasyonel süreçlerden gaza gelip herhangi bir fizibilite yapmadan sadece işte evet Matrix'ten kaçalım, okey abi kaçalım, ne yapacaksın? Yarın işimden istifa edeceğim ve hiç hazırlıklı olmadığım gaza geldim bir alanda gireceğim. Bu mudur? Bu değildir abi. O yüzden hani benim burada dikkatimi çekmek istediğim nokta bu. Evet bu kadar berbat içeriklerin yanında Matrix'ten kaçma bizim motivasyonel veya disiplinel vizyonumuz olsun. Evet bunu da ilerleyelim ama buna senin de dediğin gibi akıllıca ilerleyelim. Gidip de işte ya şöyle bakarak değil de şöyle bakalım bir etrafa ya. Hani bununla ilgili bir kendimize özgü bir yol planı çıkartalım. Çünkü herkesin yol planı, herkesin istedikleri, herkesin hayat şartları farklıdır günün sonunda.
Başka soracak bir şey var mı ya? Ne sorayım başka?
Sensin oğlum sorucu. Ben her şeye cevap veririm. Sıkıntı yok.
<laughs>
Tebrik ediyorum abi seni. Tebrik ediyorum. Çok güzel sordun. Memnun kaldın mı kardeşim?
Eyvallah sana. Yok. <laughs> Röportaj havasında geçti açıkçası. Ben tabii senin içeriğin olduğu için saygısızlık yapmak istemedim. Ama eğer kardeşim gönlün varsa ikinci video daha çekelim. O zaman farklı bir üslupta sorularımı soracağım.
Vaktim yok, bir sonraki şeyde <laughs> çekelim.
<laughs>
Abi diyorum oğlum. Belli yani, işimiz var.
Tamam abi.
Tamam abi.
Abi tamam, ağzına sağlık.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Güzel kalın, hoşça kalın arkadaşlar.